Burası Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Uçan Balon Çocuk Gelişim Merkezi. Ben de buranın okul müdürüyüm. Ee, yaklaşık üç ay e, öncesinde açıldı. Ee, her hafta temalarımız oluyor. Geçen hafta piknik temamız vardı. Bu hafta köy temamız var. Ee, çocuklarımıza okulumuzda e, köy konseptini yaşatmak, e, el emeğinin ve e, köylünün e, emeklerini çocuklarımıza anlatmak amaçlı böyle bir konsept belirledik. Ve çocuklarımıza bunu yaşatıyoruz. Şu anda onlar da e, köy usulüne uygun bir şekilde giyindiler. E, hamurlar açtılar. İşte ekmek yapmanın önemini, işte reçeli, salçayı, e, inekten sağlan sütü hepsini e, burada birebir yaparak, yaşayarak öğreniyorlar ve biz de bunu istiyoruz. Çocuklar yaparak, yaşayarak öğrensinler istiyoruz. Çünkü çocuklar e, yaparak, yaşayarak öğreniyorlar. İçinde oldukları zaman olayın, aktivitenin daha çok mutlu hissediyorlar. Çünkü kendilerini buluyorlar çocuklar burada. Deneyerek öğrenmeleri daha iyi, kalıcı bir öğrenmeyi sağlıyor. Yani aileler mutlu oluyorlar. Öncelikle çağımızın en kötü sıkıntıları zaten apartman hayatında büyüyen çocuklar ve aileler çocuklarının doğada olmasını istiyor, bahçede olmasını istiyor ve bu tarz aktivitelerde tabii ki aileler çok mutlu hissediyor.